Ama ما شو قولها كايش بي بعد. علاج قد قولي بعد قوي.
علاج علاج علاج.
Ne? Yani
Baba da peynir keş. Kontrolümüz ya o beti.
Bir servis mi?
Var var var.
Van. Bini servisi koy. Ayı tane içine.
Son zamanlarda e, dünya genelinde yayınlanan bu virüsten kaynaklı bugün ilimizde de belediyemiz tarafından e, ilimizin toplu taşıma araçları olan şehir içi servisleri de dezenfekte edildi. Son günlerde belediyemizin bu gayretli çalışmalarını takdir ederiz. Ekstradan bizler de e, taşımacı esnafımızdan görüşüyoruz. Dezenfektenin dışındaki diğer önlemleri de alma konusunda sürekli uyarılarımızı yapıyoruz. Allah bu belayı başımızdan defetsin. E, dileğimiz budur.
Hayır.